Zaten günlük hayatımıza indirmiyorsak, kendi halimizde bir dönüşüme neden olmuyorsak biz aslında onların yalancısı oluyoruz. Söylediğimiz sözün yalancısı oluyoruz. Hani bir bal hikayesi vardır ya, biliyorsunuz hepiniz ama yeri gelince anlatıvereyim. Bir tane çocuk sürekli bal yiyor ve bütün vücudunda yaralar çıkıyormuş. E, annesi babası çok üzülüyorlarmış tabii. Hekimlere götürüyorlar fakat hiçbir şey çare olmuyor. Çocuk bal yemeye devam ediyor. Vücudundaki yaralar da çıkmaya. Daha sonra tavsiye üzerine Ebu Hanife Hazretlerine götürüyorlar çocuğu. Diyorlar ki böyle böyle. Hoca efendi diyor ki tamam anlaşıldı. Şimdi gidin kırk gün sonra geri gelin diyor. Anne baba çok anlam veremese de yapacak hiçbir şey yok. Mecburen dönüyorlar evlerine. kırk gün sonra da tekrar varıyorlar hocanın huzuruna. Hoca çocuğun şöyle başını okşuyor. Evladım bal yeme e mi diyor. <laughs> Anne baba bu sefer daha da şaşırıyor. Birbirlerine bakıyorlar ya hani bizi bunun için mi kırk gün bekletti? Bal yeme demek için mi? Tabii dönemin en büyük alimi, bir şey de diyemiyorlar. Gidebilirsiniz diyor. Ne yapsınlar? Alıyorlar çocukların evlerine gidiyorlar. Fakat bir bakıyorlar ki çocuk bal yemiyor. Bal yemeyi bir anda bırakıyor ve vücudundaki yaralar da iyileşiyor. Baba çok merak ediyor tabii. Varıyor hocanın huzuruna. Efendim diyor. Bir cümle söylediniz ve çocuğun bal yemeyi bıraktı. Ne olur paylaşın. Nedir bunun hikmeti? Hoca efendi diyor ki, siz bana geldiğiniz gün ben sabah kahvaltıda bal yemiştim. O gün çocuğa bal yeme deseydim sözüm tesir etmezdi. Ben siz gittikten sonra bal yemeyi bıraktım ve kırk gün bal yemedim. Önce nefsime öğrettim bunu ve yapılabiliyor mu test ettim. Ondan sonra çocuğunuza bal yeme diyebildim. O nedenle de çocuğunuza tesir etti demiş. Dolayısıyla önce bal yemeyi biz bırakacağız. Ve okuduğumuz bütün kitaplara da işte bu mantıkla bakarsak aslında yolumuza ışık olacaklar.